Ben şimdi tüfek yapıyorum. Ne tüfeği mesela? Tek kırma, çifte, süperpoze. Eskiden bu revaçtaydı. Çok eskiden. He bunların tamiratını, boyasını, tırnağını, iğnesini, horuz yayını, her şeyini kendi elimle yapardım. Mesela diyelim ki ne kundak kırılmış, bir hafta içinde yaparım, gönderirim. Yani yenisini alana kadar tüfe, eskisini yaptığın zaman daha hoşlarına giderdi. Daha ucuz, daha şey. Eskiden tek kırma, çifte, o süperpoze gelirdi. Bayağı aradan şey olduktan sonra otomatikler çıkmaya başladı. Otomatikler çıkınca pompalı tüfekler var, pompalı. Onlar çıktı. Bu mekanizmanın iğneleri en fazla horuz yayı, tetik yayı bunların. Şimdi barut çıktı çıkalı bu tüfekler var. Eskiden tarih zamanından barut çıktı. Tüfekler var. Yani bu tüfekçilik ölmez bir meslek. Geriye dayanık belki beş yüz altı yüz senelik bir dayanağı var. Bu tüfek kesinlikle ölmez ve yani adamı doyurur ya. Bunu en fazla iğne, iğne yayı, horoz bunlar bozulur. Yoksa sapasağlam kalır.
Şimdi ben e, altmış yıldır bu mesleği çok seviyorum ve tutkuluyum. Bazen böyle diyelim ki ne tüfek geldiği zaman severek yapıyorum. Sevgi zaten olmasa bu iş yürümez. Her şey zaten öyle. Ben altmış yılından beri çırak, kalfa, usta olduktan sonra bu yanıya doğru ben bir çırak mesela yetiştiremedim, ona çok üzülüyorum. Onlar da yani bu meslek ölmez bir meslek. Çalıştığın zaman yani rızkı bol. İyi yani şeyi var ama ve lakin herkes çıraklıktan sanki para kazanmak gibi bir hal var. seksen yılından belli de usta olarak çalıştığım için ben kendi gücümle nereye kadar iş yapabilirsem ben bu mesleğe devam ettirmeyi düşünüyorum. Ve alnımın akıyla da yapmayı beceririm inşallah. Şimdi bu namlu elli sekiz elli dokuz Ford'ların koldan vites, kolunun kol borusu. Bunlar böyle biz kendimiz üstünün köşelerini yaparak güzelleştirip şu ön tarafı da tornada yaptırıp ondan sonra nakışlarını şu horozu çalışacak şekilde biz kendimiz yapıyoruz. Kundağını kendi ellerimle yetmiş dokuz yıllarında yapmışım bunu. Torunuma da hediye ettim. Şimdi bunu birinci tetiğe kaldırıp ondan sonra namluyu yerinden çıkarıyorsun, ikiye bölünüyor. Bu portatif oluyor. Ya bir yere giderken yani kısa, az bir yer kaplasın diye. Bu silah Belçika malı on altı numara horozlu çifte derler buna. yüz seneye geçkin bir mazisi var bunun. Bunu ben tamiratını yaparak bu duruma getirdim. Yıllar evvel.
Bu ağızdan dolma tüfek, dolma tüfek derler eskinin. Bıldırcın, ondan sonra şey e, incir kuşu, mellengiç kuşu avlanır bundan. Bundan da böyle yani geyik bile avlasan şey yapan bu on altı numara çok sürgelli. Bunlar tam tarih. İnan ki tarih.